Yardımcı olabilecek herhangi bir şey. Ne olacağını bilmiyorum.
Sinyaller yüksek, hareket halindeler, hareket halindeler.
Benimle parka gelmeye hazır mısın?
Sen gelmemelisin, tehlikedesin çünkü.
Kamerayı açıyorum. Kayıt başladı. Her şeyi videoya çekmeliyiz.
Emin misin? Ben de öyle bir mesaj aldım ama açmadım onu.
Bunun arkasında kim olduğunu bulmalıyız. Onları durdurursak oyun biter.
Tamam, ben de kendi tarafımdan kayıt yapayım.
Görünüşe göre bizi bekliyorlar.
İkinci tura geçmek için bilmeceyi çöz. Tek şansın var.
Bedenim yok ama sesim var. Ağzım yok ama konuşamıyorum. Ben neyim?
Yankı.
Doğru, oyun devam ediyor. Eve gitmeliyiz. Flaş sürücüde ne var bakalım. Hey, nasıl gidiyor? Bu iş ürkütücü olmaya başladı. Nereden biliyorlar bunları? Bu final mi?
Bizi yakından izliyorlar.
Bu bir tuzak. Ama neyi seçmeliyim? Selena'yı arayacağım. Belki o neler olduğunu biliyordur. Bir saat önce mesaj attı. O ürkütücü adrese gittiğini söyledi. Neden? Görünüşe göre yakalandılar. Karar vermeliyiz. Dünyaya söylemek mi, Selena'yı kurtarmak mı? Nasıl seçim yapacağız? Bulmalıyız.
Diğerlerinden daha uzağa gittin. Ama kazandığını sanma, o artık bizim.
Seni bulacağım.
Başlıyorlar.
Alo.
Merhaba. Çok korkuyorum. Squid Game bebeği evime geldi. Hem de iki kez duvarıma delikler açtı ve beni öldürmekle tehdit ediyor. Ya tek kişi ben değilsem? Ya çoktan bir sürü insanı öldürdüyse? Hatta çocukları bile. Arkadaşlar, Squid Game bebeği sizin evinize de geldi mi? Evet, bunu durdurmak istiyorum. Belki Squid Game'i yöneten adamı bulmalıyız. Neden bunu yaptığını anlamalıyız. Belki her şeyi durdurabiliriz.
Onu nasıl bulacaksın ki?
Bir fikrim var. Bebek bana oyuna davet kartlarından birini verdi. Belki üstünde bir ipucu vardır.
Sasha yapma, senin nerede yaşadığını biliyorlar. Şu anda dinliyor olabilirler. Hayatını tehlikeye atıyorsun. Seni yakalayıp ortadan kaybedebilirler. O zaman seni bulabilir miyim bilmiyorum sonrasında.
Bu olanlar diğerlerine de olabilir. Endişeleniyorum. Daha fazla insan zarar görmemeli. Onu bulmaya çalışacağım. Ve siren kafası da var. O yardım eder. Tamam, hoşça kal.
Öylece kapattı mı yani? Bu konuda gerçekten kötü bir his var içimde.
Alo, merhaba. Squid Game'in sahibini bulmama yardım eder misin? Lütfen.
Bu oyunları duydum. Tehlikeli bir oyun oynuyorsun Sasha. Ama eminsen sana yardım edebilirim.
Siren kafası tehlikeli diyorsa düşündüğümden çok daha kötü demektir ama vazgeçmeyeceğim asla. Bekle. Burada bir QR kodu var. Bunu daha önce fark etmedim. Çok soluk. Bekle bir tarayayım. Bir konum bu. Eski bir park. Kasabanın kenarındaki terk edilmiş park.
Burası ürkütücü. Umarım yalnız değilimdir.
Kuralları çiğniyorsun, burada olmamalısın.
Arkanda kim var? Seni kim gönderdi? Neden sürekli evime geliyorsun?
Onu tek başına durduramazsın Sasha.
Anlamıyorsun, biz sadece başlangıcız. O hepinizin peşinde, şu anda bile öyle.
Kim o? Söyle bana. Gerçeğe çok yaklaştık. Drone sinyalini takip etmeliyiz. Belki bizi ona götürür, öyle değil mi?
O zaman acele etmeliyiz. Yaklaştığımızı biliyorlar çünkü.
Millet, koordinatları buldum. Şehir merkezinde eski bir ofis. Yarın Siren Kafası ve ben oraya gidiyoruz. Oyunun arkasında kim olduğunu öğrenmemizi istiyorsan beğen butonuna bas. Sanırım çoktan geldiler. Ama durmayacağım. Tamam, bu gece gitmeyeceğim ama yarın ilk iş olarak yola çıkacağım. Günaydın millet. Bugün Siren Kafası ve ben davetiye üzerine QR kodundan yeri kontrol ediyoruz. Ofis değil, bir park. Normal görünümlü bir park ama belki de buluşma noktasıdır. Ya da gözetleme bölgesi. Bilmiyorum bunu. Gerçekten korkuyorum. Bunu öğreneceğiz.
Oradan garip sinyaller alıyorum. Biri gözetleme için kullanıyor bunu.
Yine de gidiyoruz.
Hala bunun bir tuzak olduğunu düşünüyorum.
Başka seçeneğimiz yok. Bunu kimin yaptığını ve neden yaptığını bulmalıyız.
O zaman kayıt cihazını sürekli açık tut. Bir şey olursa seni bulurum.
İyi fikir. İşte burası.
Bir flash bellek. Ve bir not. Çok şey biliyorsun, hemen dur. Bizi korkutmaya çalışıyorlar. Bu doğru yolda olduğumuz anlamına geliyor. Eve gidelim, bunda ne var görmek istiyorum. Beni uzun zamandır izliyorlar. Bak benim merdivenim. O da benim odam. Banyoda bile var. Bu da ne böyle? Nasıl yani? Dur. Alo?
Sasha, biri beni de izliyor. Ben de aynı zarfı aldım. Açmaya bile korkuyorum ama.
O zaman birbirimize yakınız ve onlar da gerginleşiyor. Herkese söylemeliyiz.
Onu duyuyorum. Yakınlarda bizi izliyor. İnsan değil, başka bir şey.
Bu düşündüğümüzden çok daha büyük. Neyle karşı karşıya olduğumuzu bilmiyorum ama duramam. Eğer bir şey olursa her şeyin nasıl başladığını hatırlayın. Davetle, bebekle, oyunla ve şimdi işler kontrolden çıktı. Olamaz. O buraya nasıl girdi?
Çizgiyi aştın. Bu son uyarı.
Sen kimsin? Neden bunu yapıyorsun?
Bu oyunu ben başlatmadım ama bitireceğim. O burada ama yalnız değil. 3 kişi olduğunu duyuyorum. Kim olduğumu mu bilmek istiyorsun? Bak.
Sen sıradan bir adamsın ama sıradansın.
Aynen öyle. Beni tehlikeli yapan da bu. Kimse bizi beklemiyor. Kimse bizden korkmuyor. Bu oyun mu? Bu bir proje değil. Bu bir deney. İnsanlar şiddete susamışlar.
Ama hayatları tehlikeye atıyorsun.
Hayır, ben senin gerçek yüzünü ortaya çıkarıyorum. Seçimleri sen yapıyorsun, ben değil.
Bu son değil, bu sadece bir sonraki seviye ama artık kim olduğunu biliyoruz ve o bir insan olduğu için bunu durdurmak mümkün demek. Çabuk hareket etmeliyiz, başka kimse zarar görmeden.